Bugün bir Twitter sayfasında denk geldi. Bir sinek, şöyle bir sinek, kanadında ise karınca figürleri. Bildiğin karınca figürleri. Yani gitmiş aşağıda espriler vardı, dövme yaptırmıştı. İki kanadında da karşılıklı karıncalar var. Böyle öyle böyle benzeteceğiniz şekilde değil, bildiğiniz şekilde. Orada dövme yaptırmış yani. Hatta aşağıda biri espri yapmış herhalde, anası diyor yumurtadayken çok güldü karıncalara, başına gelmiş diye. Allah Azze ve Celle varlık aleminde ancak ilim ve iradesiyle, çünkü biz doğduğumuzdan beri tecrübe ettiğimiz şey hep eylem ve eylemi yapan bir fail. Başka türlüsünü görmedik. Yani hem kendi yaptıklarımızda hem etrafımızda başkalarının yaptığında bir sonuç olarak sistematik, küçük bir kurgusu bile olsa biri yaptıya aşinayız çünkü böyle gördük. Başka türlüsünü bilmiyoruz. Cümlelerimizde bile var fail. Başka türlüsünü tecrübe de etmedik. Bu pozitif olan yaklaşımımız. Bakmışsın öteki orada negatif bir yaklaşım ki o hamakat eseri. O milyarlarca yılda ne olmaz ki diye kafasını kuma görüyor. Bugün olmayan değil mi? Bugün küçücükte olmayan milyarlarca yılda da olmaz. Hem entropi kaidesi düzensizliğe doğru ilerliyor. Meğer ki düzenleyici bir ilim ve irade olmadığı sürece. Hayat bu kadar ilim ve iradenin eseri iken ortada yok hiçbir şeyin eseri diyecek ve kendisini, yani böyle ölse daha öldükten hemen sonra oraya geçtiğinde ya Allah Azze ve Celle'nin niye inkar ettin dediklerinde ne diyecek? Yani sen hayatında bir tane örnek göster ki Cenab-ı Hakk'a uyguladığın şablonu hayatta herhangi bir şeye uyguladığın tek bir örnek göster. Yani faili olmayan bir fiili, bir işleyişi tanık oldun mu, yaşadın mı, gördün mü? Hayatta buna dair herhangi bir sözünde, kavlinde, yani bir ömür yaşadın, bir tane örnek göster. Yok. Ama bunu kalkıp Allah'a uyguladın. Onun sana yarattığı ve sana yaşattığı hayatta onun olmadığını bir hiç min gayri şeyin, bir şeyden hayatın yaratıldığını veya var olduğunu, rastlantısal kör bir süreçte denk geldiğini. Buna dair bir tane kanıt ortaya koyamazsın. Besbelli sen var eden kudreti inkar etmek için ona sıra gelince bu şablonu uygulayıp onun sana sinekte, sineğin kanadında, canında, ciğerinde, dalağında, kanında, kanın değerlerinde, saçında, o fi enfusikum, Sizde Allah'ın ayetleri, üzerinde yürüdüğünüz toprakta yemurrûne aleyha, üzerinden geçip duruyorsunuz. Hayat o kadar büyüleyici, o kadar muazzam bir dengenin eseri olarak şu nefesini aldığımız göğün mavisi, denizin mavisi, ağaçların yeşiliyle, toprağın rengiyle bize her gün yediğimiz, içtiğimiz ve ihtiyaç duyduğumuz her şeyin saklı olduğu bu muazzam ortamda bunları bize sağlamış ve bizi bunların ortasında yaratmış kudreti inkar ede ede yol alan insanlığın çoğunluğu. Bunların bize sağlayan bir kimse yok. Denk geldi diyecek kadar ahmaklaşma. Buyurun siz o ahmaklığınızla negatif bir bilim sergileyin. Bunun pozitif hiçbir tarafı yok. Çünkü pozitif bir karşılığı yok. Tecrübe edilmiş bir tarafı yok. Bizim tecrübe ettiğimiz her şey ortaya çıkan, bak bugün burayı düzenlemişsiniz, biri bunu düzenlemiş dedirtiyor. Asla gelip de ya bugün düzen değişmiş, herhalde pencereyi açık bıraktınız, biraz fazla esti buraya, yeni bilgisayar geldi, şunlar oldu desem beni öylece götür yatırırsınız tımarhaneye. Ama beriki böyle diyerek kendini avutmaya, hayatın kazara ortaya çıktığını, sahibi olmadığını, bir ilim ve iradesiyle onu yaratmadığını, o hayatı yaşadığı halde bunu söylüyor. Sabahıyla, akşamıyla.